Herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Haaland! Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Trabzonspor şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Can sıkıcı bir durum. Nunez, Nunez. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası.
Evet, ilk bakışta o kadar önemli.
Ve kafa! Büyük hayal kırıklığına uğradı. Trabzonspor şimdiden geride. Farkın açılmasına müsaade edemezler.
Buradan bir ders çıkarmaları gerekiyor gerçekten. Adeta donup kaldılar.
Albertini güzel uzaklaştırdı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Saka. Beckham.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Kontratak şansları var. Biz bile hissettik. Sneijder. Neymar ilerleyecek bir yol buldu. Topu uzaklaştırmak için orada.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Trabzonspor topu tekrar alıyor.
Uzaklardan deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Shevchenko topu uzaklaştırdı. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı. İlerlemenin yolunu buldu. Bitirebilir mi? Top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Trabzonspor farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Ve kendini yerde buluyor. Nunez. Nunez kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Kaka. Albertini. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Beckham. Sneijder. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Sneijder. Neymar. Bale. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Çok güzel okudu. Trabzonspor hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Beckham ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Haaland! Messi güzel okudu. Devre arasına son beş dakika. Messi. Alexander Arnold. Sneijder. Topu alıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Haaland! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
There will be one minute added time.
Bale mücadeleden galip ayrılıyor. Beckham. Saka. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break. Let's keep this up.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol.
Şevçenko! Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyor.